Yelpaze geniş. Bir ailenin okula başlayacağı zaman iki yüz liraya bütün malzemesini e, alabilir diye düşünüyorum.
Okullarda yüz yüze eğitim tüm kademelerde altı Eylül'de başlayacak. Okulların açılmasına az bir süre kala kırtasiyelerde bugünlerde hareketlilik yok denecek kadar az. Kırtasiyeler bunun nedenini öğretmenlerin isteği doğrultusunda yapılacak kırtasiye alışverişine bağlıyor. Edirne'de otuz beş yıldır kırtasiye işletmecisi olan Alper Cin, okullar için tüm hazırlıkları yaptıklarını, öğrenci ve velileri beklemeye başladıklarını söyledi.
Şu an için bir yoğunluk yok. Okula başlamadığı sürece de öğretmenlerin istekleri doğrultusunda gidecektir muhtemelen. E, o yüzden şu an için beklemedeyiz. Hazırlıklarımızı yaptık. Velilerimizi bekliyoruz. Biraz zam geçişimiz var. Evet. Çok fazla iletmemeye çalıştık mümkün olduğunca, elimizden geldiğince. Geçen yılda okullar açılmadığı için elimizde de zaten ürünler vardı. E, gelen zamların tabii ki bir kısmını e, üstüne koymak zorunda kaldık yeni gelen ürünlerden dolayı. Ama yelpaze geniş. Bir ailenin okula başlayacağı zaman iki yüz liraya bütün malzemesini e, alabilir diye düşünüyorum. E, kendi e, seçimleri farklı olabilir. Ürünlere göre fiyat değişebilir ama iki yüz iki yüz elli liraya birinci sınıfa başlayan bir öğrenci her şeyini alıp buradan çıkabilir.